İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Her şey yolunda değil mi?
Her şey çok güzel görünüyor.
Çok sevindim.
Şu bileziklerin işçiliğine bakın. Ne kadar özenli, ne kadar güzel, öyle değil mi?
Gerçekten harikalar. Bizim damat beye ne oldu? O nerede?
Buralardadır herhalde. İşte. Veer orada duruyor. Veer. Veer evladım. Veer. Veer. Veer.
Veer heyecandan sizi duymuyor artık.
Ben hemen dönerim. Oğlum, Veer neden tacını takmıyorsun? Geleneklerimizi tamamen mi unuttun? Hadi git. Hemen üstünü giyin.
Mutlu yaşa evladım.
İyi günler diliyorum. Mutlu yaşa kızım. Ev sahipleri gelmedi mi?
Onlar birazdan aramıza katılacak. Hazırlıklar devam ediyor.
Evet, anladım. Bir, tacın.
Tamam anne. İçça nerede?
Geliyor.
Bakın bakın, işte kız da geldi.
Şuradaki elbiseli kız mı?
Parmakla gösterme. O evin sahibinin kızı. Size anlatmıştım ya, Veer buraya onunla sözlenmeye geliyor. Ama evde yaşayan başka bir kızı tercih ediyor.
İşte gelin bu kız. Ah zavallı Gumanti.
Mutlu ol.
Merhaba Veer.
Merhaba. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. İçça'ya bakın. Çok güzel olmuş, öyle değil mi?
İçça çok farklı. Bugün çok farklı olmuş. Onu neredeyse tanıyamayacaktım. Çok güzel görünüyorsun.
Bir. Hadi.
Tamam anne. Ben hemen dönerim.
Görüşürüz. Gel İçça.
Bu kostümle mi gelmiş buraya? Taktığı takılara bakın. Benim gelinim olsa buna asla izin vermezdim. İyi günler.
İyi günler.
Nedir bu kıyafet? Sen bizi herkesin önünde utandırmak mı istiyorsun? Ne yani, senin büyüklerine hiç saygın yok mu?
Var efendim.
Şaşırmadım. Ailemize uyum sağlamayacağını düşünüyordum zaten. Büyüklerinin yanında nasıl davranacağını bilmiyorsan bir an önce öğren.
Peki, peki efendim.
Düğünde de bu kıyafetle gelirsen bütün dostlarımızla ilişkilerimiz tamamıyla kopar bilesin.
Ben, ben, ama ben...
Tamam yeter. Bir şey söylemene gerek yok. Ama bu benim hatam. Seni eğitimli biri sanmıştım. Demek ki çok yanılmışım. Öğrenmeye çalış.
Sorun nedir?
Hiçbir şey yok.
Aman boş ver Gunvanti. Bugünlerde gençler bizi hiç dinlemiyor. Kızlara kaç kere bu şekilde giyinmeyin dedim ama hiçbiri beni dinlemedi işte.
Ama teyzeciğim, bizim İçça'mız gayet güzel ve gayet de sade.
Böyle müsaade olunuyormuş. Biz ona giymesi için birkaç elbise yollamıştık oysaki. Demek o kıyafetleri giymeye statüsü yetmedi. Ama neyin yakışık alıp almadığını bilmesi gerekirdi.
Ah Tanrım, sen bilirsin.
İçça, sen hiç merak etme, ben senin yanındayım. Şimdi teyzemi sakinleştireceğim. Hı? Hemen dönerim.
Anneciğim, kendimi çok yalnız hissediyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।